Evet arkadaşlar, İp neon montaj işimiz sona erdi. Şu an sol kapı, burası aracın ön tarafı. Şöyle arka kapılarda da var aynı şekilde. Tabii ben bunu şeyden bağladım. Aracın iç aydınlatmasından bağladım. Normalde göz aldığı zaman istersen ben bunu buradan kısabiliyorum. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Okey diyorum. Buradan şöyle gördüğünüz gibi neonu da iç aydınlatmayla beraber kısabiliyorum. Böyle yükseltiyorum. Şöyle geniş açıyla tutayım. Şöyle son ayar. Böyle kısabiliyorum. Aynı aracın kendi aydınlatmasıyla birlikte böyle bir işlemdir bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet.